Eğer Berserk'e başlamak istiyorsanız ve nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız ya da 97 yapım animesi size çok eski geliyorsa direkt bu seriyle başlayın. Berserk'in girişini ve en önemli olayını anlatan bu anime. Ne o en önemli olay? Tabii ki izleyenlerin de ya da manga okuyanların da bildiği üzere Eclipse. Yani tutulma. Bu izlemeyen biri için bir şey ifade etmeyecektir ama çok önemli bir olay. Tabii 97 animesinden sonra 3 tane filmi çıktı. Ondan sonra anime o hikayenin kaldığı yerden devam ettirildi ama çok eksik ve yarım yamalak devam ettirildi. Hatta çoğu sahnesi sansürlendi ve berbat CGI sahneleri olduğu için de gözlerimizi kanattı. Yani bunun sebebi tabii ki her seri ayrı bir stüdyo yapıyor. İlk seriyi 97'de çıkan Berserk, Kenpudenki Berserk'i Pokemon yapan stüdyo yapmıştı. Şu an aklıma gelmedi adı. Yukarı bir yere koyarım. Sonra filmleri yapan stüdyo var. Onu da yukarı koyarım. Filmleri yapan stüdyo gayet kaliteli çizimlerle bize geldi. Filmleri de çok kaliteli. Yalnız ben izlemedim onları. Sadece bir göz attım. Çok kaliteli duruyor. Ama son çıkan anime serisi, 2016'da çıkan anime serisi çok tecrübesiz bir stüdyo tarafından yapıldı ve kısacası berbattı. Manga ile alakası olmayan hikaye mangadan mangayı anlatıyor ama yani manga kadar sürükleyici değil. Şu an anlattığım Golden Age Arc'ta 97'de çıkan animenin yeniden yapımı ama bu Golden Age Arc'ı filmleri yapan stüdyo yapıyor ve aldığım haberlere göre de devamını yapacak. Bu Golden Age Arc'ta şeye kadar sürüyor. Dediğim Eclipse olayına kadar sürüyor. Devamını bekliyoruz. Devamı gelince de haber veririm. Tabii anime ve televizyon serilerinin manganın çoğu artı 18 sahnelerinin kırpılmış halleri olduğunu unutmayın. Manga okumayı seviyorsanız kesinlikle mangasına göz atın. Tortuga çeviri sitesinde var. Hatta şu an güncel çeviriyorlar. Yeni bölümleri çeviriyorlar. Tortuga sitesinden okuyabilirsiniz. Animesine de bakabilirsiniz ama mangaya ilginiz varsa mangayı okuyun tabii ki. Animeyi izleyip de kırpılmış hali bu mu diyor olabilirsiniz. Çünkü animesinde de çok artı 18 sahne var. Çok şiddet dolu sahneler var ama manga çok daha fena. Emin olabilirsiniz, manga çok daha fena. Size direkt her şeyi gösteriyor.